Günlerden 22 Aralık Cuma. Bir bakalım 22.12 bizim için neler getirecek? Ay Boğa burcunda Jüpiter'le kavuşuyor olacak, şahane bir gün olduğunun göstergesi. Bolluk bereket anlamına gelen bu kombinasyon bize günümüzün bereketli geçeceğini maddi, manevi, sosyal ve özel alanlarda, konfor alanımızda, güzellik, kozmetik gibi, kuaför gibi alanlarımızda bedenimize yaptığımız veya dış görüntümüz veya ikili ilişkilerimizdeki gündemlerimiz ne varsa bize pozitif yönde destekler vermeye hazırlanıyor. Gün bereketli bir gün, unutma lütfen. Ay Boğa burcundayken konfor alanına şöyle bir bakmanı isteyecek. Konfor alanı güzelleştirmek, ilişkilerini güzelleştirmek noktasında destek atacak. Şimdi Jüpiter'le olan varlığı ve Jüpiter bu döngüde retro halinde. Demek ki ben geçmişteki bazı tadilat konusu, geçmişteki güzellik konusu, geçmişteki sosyal medya ile ilgili, yazılarla ilgili, kitapla ilgili, yayıncılıkla ilgili, iletişimle ilgili, alım satımla ilgili, alışverişle ilgili konularla ilgili gündemler verecek. Veya belki hukuksal bir sürecin varsa eski defterler, eski dosyaların açılması ile ilgili bir gündem verecek. Ama bu sefer her şey çok güzel olacak. Şimdi bu süreçte bana Apollon'dan bir sert açımız var. Bu da şu anlama gelmektedir. Uzun yolculuklarla ilgili bazı zorlanmalar, uçaklarla ilgili rötarlar, hava koşulları ile ilgili beklenmedik, ani bir şeylerin uzaması, uzun yol, uzun yolcu, uzun yol arabası, otobüs gibi alanlarla biraz zorlu koşullar olabilir. Biraz konforumuzu yoracak bir şey getirebilir o durum ama veya bir yerden bir iletişim haberi almak istiyorsun ama biraz böyle senin sanki emek vermen gerekiyormuş gibi bir durum olabilir. Bir de şimdi beklenmedik bazı konuşmaların tartışmaya evrilme ihtimali ama Ay Jüpiter kavuşumu ve sen konforlusun, destek, bereket var. Bu da o konuyu, o koşulları bir şekilde toparlayabileceğini, hemen kendi lehine bir şeyleri çevirebilme pozisyonu verecek. Bence gayet güzel. Evet. Kaderimi kimsenin eline bırakmıyorum cümlesi var ve sert açıda. Bu dahil olduğunda güzel dostlarım şöyle bir durum oluyor. Bir işin var. Ne olursa olsun Jüpiter devrede olduğu için o konu uzuyor. Çok konuşmak durumunda kalıyorsun. Çok yol yapmak durumunda kalıyorsun. Biraz angaryası çoğalabiliyor. Ama iyiyim ya, iyi hissediyorum, iyi hissetmek istiyorum ve niyetim temiz diyorsun.
Birilerinin olayı çevirmesi, hani uçakta rötar, senin ilişkinde de birinin konuyu değiştirmesi, senin hikayende de rötar bu şekilde yaşanıyor. Ve sen şu cümleyi kuracaksın. Çekil oradan. Hadi sen oradan. Bu konuda bana karışamazsın. Hani bu birilerinin böyle had bildirmek değil. Senin sınırlarına birilerinin müdahil olmasına <laughs> izin vermeyeceksin. Ve bunu o kadar güzel, o kadar profesyonel yapacaksın ki üst oktavdan konuşmaktır Jüpiter Ay kavuşumu. Üst oktavdan konuşmak. Yani o senin frekansın çok cool, çok nazik, çok kibar, çok hani cool bir havan olacak. Bu çok güzel. Ben bunu sevdim. Hayriye Taş bunu sevdi. <laughs> Şimdi hemen bir bakalım neler varmış. Satürn'den güzel bir açımıza. Oo, bu da destek. Satürn'den korkmayın. Satürn ödüllü bir gezegendir. Yeter ki dürüst ol der. Demek ki sen Cuma günü birilerine bir şey sunarken açısından dolayı eyleme geç diyor. Yani ben kenarda bekleyeyim de ay bana bir şey yapsınlar. Hayır, sen eyleme geç. Temiz ol, dürüst ol ve planlı ol. Ne yapıyorsan bir şekilde günün sonunda zamanı çok güzel yönettiğini, aklındaki her şeyi yapabildiğini, kimsenin gereksiz yere, tabii ki insanlar birbirimize destek olmak adına bir fikir beyan edebilirler ama hadsizlik yapma ihtimaline izin vermeyeceksin. Veya birilerinin şimdiye kadar hep bir şeyler söyleniyordu o konularda, bu konularda ama Cuma günü sanki olayları böyle hop orada dur. Nerede durman gerektiğini bil. Benim sınırımı bil demeni sağlayacak. Ve bunu da yaparken dürüst olduğun müddetçe kazanan sen olacaksın. Haberin olsun. Şimdi bu kombinasyonda bir gözyaşımızı gördüm. Bir kurban rolüne düşmeyi gördüm. Demek ki ha ne güzel yapıyor. Ha, <laughs> çok özür diliyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Yükselmekle kurban rolü ve gözyaşı beraber sert açıda bu kombinasyon demek ki yükselmeyeceksin. Bir, para kaynaklarına ilgili ay biraz daha kazanayım, biraz daha kazanayım. Hayır, bekle, dozunu iyi ayarla. 3, çocuklarla ilgili yükselti. Aşk, flört, kıskançlık, borsa, altın, bunlarla ilgili böyle bir şey yükseliyor ama sen bir şey yapıyorsun orada. Kendini kurban rolüne düşürmek, haksızlığa uğramak ve anksiyete geliştirmek, gözyaşı, beraberinde o konudan kopmak gibi bir tema var.
Demek ki biz neyi bilmemiz gerekiyor Cuma günü? Ben ilişkimle, çocukla ilgili, para kaynaklarımla ilgili bir şeylerle yükselirsem problem yaşayacağım. Hem kendimi kurban rolüne sokacağım, hem gözyaşı akacak ortada, hem de o konu yaslı bir şekilde kapanacak, üzüntülü bir şekilde kapanacak. Ama ben bu tarafta neyi biliyordum? Şans senden yana, bereket senden yana, olayları lehine çevirebilirsin. Ne vardı? Konforlu ol. Yani farkındalıklı ol diyordu. Satürn'ün açısı olduğu için de bu bizim için avantaj. Diyor ki usulüne uygun yaklaş. Satürn devredeyse bir şeylerin yavaşlaması anlamına gelmektedir. Yani bana diyor ki ağırkanlı ol. Bence gayet güzel. Bu belki bir arkadaş ilişkinle ilgili bir durum da olabilir. Bir davanla ilgili de olabilir. Bunu göstermektedir. Hemen haritayı çeviriyorum. Bu arada günün astroloji yorumunu hem Instagram sayfamda hem Twitter sayfamda yazıyorum. Beni oradan da takip ederek gün içerisindeki ayrıca yorumlarımı kendi açından değerlendirmek için elin altında bilgi bulunması açısından oradan takip alabilirsin beni güzel dostum. Şimdi haritayı çevirip baktığım zaman burada da şans noktası da burada. House asteroidi var. Ev demektir. Ev, evinde, konfor alanında, belki ofisin senin evin gibi, evin ofisin, konfor alanında bir şeyler yapacaksın ve Valentina var. Bu evde bir ilişki, ilişkinin dünyasında o kendi evinde gibi hissetmek, birbirinizin evinde konaklamak veya birbirinizi birbirinizin evi gibi hissetmek olabilir. Veya evinde çok severek yaptığım bir şey söz konusu olabilir. Ay çok güzel. Ama mesela kimseyi karıştırmıyorum cümlesi de burada mesela. Belki kendi odanda bir şey yapacaksın. Kendi alanında bir şey yapacaksın ve hop diyeceksin. Hani seninle ilgileniyorum ya da buna izin veriyorum ama sınır bilmen gerekiyor dediğim bir şey olabilir. Ben yine günün yorumunu yazacağım. Bir de fiziksel, bedensel vücut göründü. Belki bununla ilgili de bir şey yapacaksın gibi görünüyor. Ben yine yazacağım. Öpüyorum seni. Beni beğendiysen, dinlediysen çok teşekkür ediyorum. Bir beğeni almak isterim ve henüz kanalıma abone olmamış dostlarım için bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. O güzel yorumlarınızı benden esirgemeyin. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu, Instagram sayfamda senin o güzel yorumunu paylaştım bilmeni istiyorum. Gününün o Jüpiter-Ay kavuşumu ile birlikte bereketli olmasını, kaliteli olmasını ve her şeyin senin lehine işlemesine niyet ediyorum. Aldım, kabul ettim yazan bu videonun altına tüm dostlarıma bu bereket enerjisi, bu güzel his yüklensin. Öpüyorum seni, unutma. 27 Aralık'ta 2023 yılının son dolunayı ve biz o dolunayda dolunay ritüeli yapacağız. Şifa atölyesi yapacağız. 2024'e dualarla gireceğiz. Sen de bu şifa atölyesinden faydalanmak istersen 0534 79 79 123 nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla hemen kaydını oluşturmanı tavsiye ediyorum. Sınırlı sayıdaki bu atölyeyi sakın kaçırma. Kendini bu güzellikten, bu huzur yüklü atmosferden mahrum etme. Öpüyorum seni. Bay bay.